Kozmik güç Allah'a ve semavi alemdeki tüm meleklere sesleniyorum. Sizden aşk konusunda yardım istiyorum. Lütfen bana hayalimdeki, düş panomdaki, sevgili haritamdaki kişiye benzeyen ruh eşimle tanışmama aracılık etmenizi ve ruh eşimin beni sıcak karşılamasını istiyor ve diliyorum. Hak ettiğim o aşkı yaşamıma almaya hazırım. Ruh eşim şu an evliliğe hazır. Ben de hazırım. Ruh eşimin sevgili koruyucu melekleri. Ruh eşim ile tanışmam için yardımınızı rica ediyorum. Lütfen ruh eşimle uyumlu bir eş olabilmemiz için gereken sağlık ve mutluluğa ulaşmam için bana yardım edin. Birbirimizi bulabilmemiz için lütfen tüm ayrıntıları düzenleyin. Ruh eşimi gecikmeksizin tanımam için lütfen bana açık bir şekilde rehberlik edin. Onun melekleri, lütfen bana bir şans vermesini sağlayın. O bunu görmese de ben onu çok seviyorum. Ve biliyorum ki bana ufacık bir şans verirse göreceğiz ki çok mutlu olacağız. Sevgili Başmelek Samuel ve Başmelek Uriel, lütfen aşkta doğru, güzeli ve beni mutlu edecek olanı şimdi yaşamıma çekmek istiyorum. Beni aydınlat ve beni ışık ile donat. Geçmişimi aşk adına şifalandır. Artık karanlıktan çıkıyorum. Egomu ve yanlış aşk seçimlerimi benden uzak tut. Beni aşka ve aşkı tüm güzelliği ile yaşamama almam için bana yardım et. Beni aşkla ve aşkı tüm güzelliği ile yaşamıma getir. Amin. Ya Rabbim, bana öyle birini gönder ki senin kıymetlin olsun. Senin kıymetini bilsin. Ona baktıkça seni hatırlayayım. Onda seni göreyim. Amin.